Doğada kendiliğinden yetişen meşhur kaz ayağı. Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlere çok değişik bir turşu tarifiyle geldim. Üstelik çok kolaycacık hazırlayacağız. Aynı günde yapacağız. Şipşak hazırlanacak bir turşu. Turşuyu neden yapacağız? Tabii ki görmüş olduğunuz kaz ayaklarından. Bunlar doğada kendiliğinden yetişen, meralarda, çayırlarda kendiliğinden yetişen kaz ayakları. Bakın bu şekilde. Bunları ben meradan topladım. E şimdi turşusunu kuracağım. En çok lezzetli olan turşusudur. Yemeğini yapabilirsiniz, kavurmasını yapabilirsiniz. Yemeği nasıl yapacaksınız? Pirinçli aynı ıspanak yemeği gibi yapabilirsiniz. Kavurmasını yapabilirsiniz. İçine yumurta kırabilirsiniz. Çok da güzel olur. Evet. Şipşak kazayağı turşusunu hemen hazırlamaya geçiyoruz. Hazırlamaya geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Abone olanlar da bildirimlerini açmayı unutmasın. Evet, kaz ayaklarım burada. Bunlar benim meradan topladığım kaz ayaklarım. Şimdi şöyle bir tencereye alıyorum. Tenceremin içine bu kaz ayakları bırakıyorum. Şipşak yapacağız ve aynı gün tüketebileceksiniz bu turşuyu. Üstelik de çok sağlıklı. E, kaz ayağı yazdığınız zaman internette zaten çıkacaktır. Nelere iyi geldiği zaten çıkacaktır. Bir bakın derim. Kaz ayakları tencereme koydum. Şöyle bir demet de nanem var. Bahçemden topladım. Çok fazla değil. Bunları da hiç doğramıyorum ve bu şekilde yine üzerine bırakıyorum. Naneleri de bıraktık. Yarım çay bardağı şöyle bakın dolu değil, yarıda sıvı yağ döküyorum. Bir su bardağı sirke döküyorum. Çok güzel olacak. Şöyle bir çay bardağı su döküyorum. Sade sirkeden olmasın. Sarımsaklarım var burada. Sarımsakları da birazcıkını hepsini atmayacağım. Bu ne kadar? İki baş sarımsak. Birazını şimdi haşlanırken lezzeti çıkması için şöyle iri iri hemen yarısını doğruyorum. Tamamdır. Sarımsaklarını da doğradık. Birazcıkın şeker. Ne kadar? Bir tatlı kaşığı şeker.
Yine o kadar fazla değil. Yani biraz ekşili olacak ya. Çok fazla değil bakın. Tuz ilave ettim. Çok da değil. Burada limonum var ama limonu sonradan ekleyeceğim. Hazırladık. Şimdi ocağa koyalım ve kaynatalım. Hemen pişmek üzere ocağa götürüyoruz. Tenceremizi ocağa koyduk. Şimdi kaynatacağız. Ne kadar kaynatacağız? Şöyle bir beş dakika kaz ayakları senene kadar. Yani yumuşayana kadar sirkeli, yağlı, sarımsaklı, naneli tüm malzemelerle birlikte kaynatıyoruz. Arada bir karıştıracağız ve bu kaz ayakları yumuşayacak. Bekliyoruz kaynamasını. Şimdi koyduğumuz malzemelerle birlikte kaynatıyoruz. Birazcık yumuşamasını bekleyeceğiz. İşte kaynamaya başladı bile. Artık ocağımızı kapatabiliriz. Bu kadar yeterli çünkü haşlandı. Çok da güzel oldu. Bakın. Şimdi diğer işleme geçiyoruz. Kaz ayaklarımızı pişirdik, haşladık. Şimdi başlıyoruz diğer işlemine. Burada kalan sarımsaklarım var. Bunları şimdi haşlamadan üzerine doğrayacağım. Birazını haşlarken koymuştuk. Bunları da haşlamayacağız. Bunlar aromasını bu şekilde verecek. Sarımsaklarımızı da doğradık. Şimdi limonlarımızı dilimleyelim. Şimdi sıra geldi limona. Şöyle yarısını keselim. Şöyle yarısını güzel bir suyunu sıkıyoruz. Diğer yarısını da şöyle içine doğrayacağız. Şöyle dilim dilim onu da doğruyoruz. Sirkeli kazayağı turşumuz, şipşak turşumuz hazır oluyor kızlar. Bu kadar. Bu kadar. Çok kolay hazırlaması. Bol suluymuş limonumuz da çok güzelmiş. Yarısını doğradık. Yarısının suyunu sıktık. Şöyle karıştıralım. Şimdi tüm malzemeler birbirine geçsin. Mis gibi oldu var ya.
Bunu yiyenin ömrü uzar. Evet, kazayağı turşumuz hazır. Şipşak kazayağı turşumuz hazır. Şimdi soğumasını bekleyeceğiz. Soğuyana kadar. Soğuduktan sonra tüketebileceğiz. Açık bir şekilde kapağını kapatmayacağım ki çabuk soğusun. Daha sonra servis tabağına koyacağız ve servisini yapacağız. Hep birlikte tadına tuzuna da bakacağız tabii ki de. Şimdi biraz soğumasını bekliyoruz. Sirkeli şipşak kazayağı turşumuz soğudu. Şimdi servisini yapalım bakalım. Şimdi turşumuzdan çıkaralım. Tamamen soğumasını bekledik. Şöyle. <laughs> Tabii azdı benim kaz ayakları. Bu kadar oldu. Daha çok bulursanız daha çok toplayın. Şöyle koyun sıcak sıcak kavanoza, asla da bozulmaz. İstediğiniz zaman istediğiniz kadar çıkarın ve tüketin. Şöyle biraz da şöyle sirkelisinden dökelim. Muhteşem bir şey oldu ya. Şöyle. İşte. Sirkeli kazayağı turşumuz hazır. Muhteşem bir şey oldu. Çok kolay bir şekilde hazırladık. on dakika içinde zaten hazır olmuştur. Sizlere her zaman kolay ve basit tarifler veriyorum. Üstelik de çok sağlıklı tarifler veriyorum. Sarımsaklı, sirkeli, şipşak kazayağı turşumuzun tadına bir bakalım. O kadar hazırladık. Soğudu tamamen. Şöyle alıyoruz. Şöyle sirkeline bol bol sirkesi var içinde. Hmm. <clears throat> Sarımsağında çok güzel olmuş. Çok kolay bir şekilde turşu hazırladık. Doğadan kendiliğinden çıkan otlardan. Bunun gibi doğada birçok ot çeşidi var arkadaşlar. Yiyebileceğiniz. Çıkın doğaya, toplayın, yemeğinizi yapın, turşunuzu yapın, salatanızı yapın, çeşit çeşit tarifler yapın. Doğa size bakar arkadaşlar. Üstelik de hiçbir şey istemez. Hadi videomu burada bitirirken kanalıma abone değilseniz abone olursunuz, sevinirim. Abone olanlar da bildirimlerini açsın, açsın ki güzel güzel tariflerimizden haberdar olsun. Hadi hoşça kalın bakalım. Kendinize iyi bakın. Daha güzel tariflerde, videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.